Ne oluyor Bilgin?
Hocam, kontrol kartımız arada korsan sinyaller alıyor. Birisi özel frekansımızı çözmüş.
Demek gemide bir fare var.
Uluslararası Dünya Drone Şampiyonası için yarışçılarımız hazır ve ikinci etap için 3, 2, 1 ve yarış başlıyor. Evet sevgili seyirciler, ikinci etaptayız. Arı sesiyle konuşan dronlar, elektrikle canlanan kanatlar, dünyanın en hızlıları şampiyonluk için yarışıyor. Aslan bu turu da önde götürüyor. Hemen arkasından David onu takip ediyor. Arkasından bu kez Yiğit Efe onu zorluyor. Şu sürüş hakimiyetine bakın sayın seyirciler. En zorlu engellerden müthiş bir sakinlikle geçiyorlar. Aynı zamanda liderlik için birbirlerini de zorlamaya devam ediyor yarışmacılar. Aslan seri manevralarla sürüşe devam ediyor. David hemen arkasında. Hata yapmamak için temkinli. Yiğit Efe en arkadan takibini sürdürüyor. Ani ataklarla rakiplerine yaklaşmak istiyor. Bu arada pistte bir talihsizlik var sanırım. Kırlangıçların drone'u pistten çıkmak üzere.
Hocam sinyal gitti. Korsan burada.
Ne oluyor Bilgin?
Drone'umuz yavaşlıyor. Hocam, korsanın yerini tespit ettim.
Şirket. Dur! Dur dedim!
Objeyi bırak çabuk. Hain.
Hiç güleceğim yok da. Bakıyorum çalışmışsın.
Merak etme, seni çalışmadan da alırım.
Mütevazı olmakta fayda var değil mi eski dostum? O elindeki neydi?
Bilmiyorum.
Belki bu hatırlamana yardımcı olur. Neydi dedim? Nerede?
Tamam. Jammer'dı. Cebimde.